Doğu Akdeniz'de dengeler yeniden kurulmaya çalışılıyor. Doğu Akdeniz'de cepheleşme var. Çünkü Güney Kıbrıs ve Doğu Akdeniz ve Türkiye-Libya Anlaşması ve diğer hususlar burada yeni bir takım dengelerin oluşması için silinmeye çalışılıyor. Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz'de yeni bir takım cephelerin açılacağının sinyalidir. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, yirmi altı Haziran'da Brüksel, Brüksel'de bir A B zirvesi oldu. Özellikle bu biliyorsunuz NATO zirvesi vardı, çok konuşuldu. Biz de canlı yayınlardan Doğan Akdeniz hocamla birlikte, akademisyen yazar sevgili Doğan Akdeniz hocamla birlikte konuştuk. Söyledik, NATO toplantısını değerlendirdik. E, NATO toplantısı önemliydi Lahey'de, Hollanda'daki. Bir sonraki NATO toplantısı Türkiye'de yapılacak. Tabii bazı sıkıntılar var bu NATO toplantısı ile ilgili. Çok fazla bizim basına çıkmasa da bazı yerlerde görüyoruz. Yunan basınında orada burada Güney Kıbrıs Rum yönetiminin böyle NATO'ya alınma konusu gündem olabilir. Özellikle Türkiye'de yapılacak toplantıda Türkiye'yi de bu konuda ikna etme çalışmaları var. Nasıl ikna edeceklerse artık yani e, mecliste kesinlikle İsveç, Finlandiya'daki tuzağa düşmez diye umuyorum. Böyle bir sıkıntı var. Böyle bir şeyler konuşuluyor ama e, yirmi altı Haziran'da Brüksel'de yapılan A B zirvesinde çok farklı bir konu, yine Doğu Akdeniz'le alakalı çok farklı bir konu ele alındı. Türkiye'yi de bu anlamda dışlayan bir konuydu. Türkiye'nin Libya ile yaptığı, Türkiye'nin bu deniz yetki anlaşması, bu mutabakatı hukuksuz olarak addedildi. Özellikle A B zirvesinde yirmi altı Haziran'da Brüksel'de bu sınırlandırma anlaşmasının hukuksuz olduğu, üçüncü tarafları ihlal et, ihlal ettiği gibi bir takım böyle mesnetsiz, ipe sapa gelmez söylemlerle Türkiye'yi direkt karalayan, hedef gösteren ve Türkiye'nin yapmış olduğu Birleşmiş Milletler'in dahi onayladığı o iki bin on dokuzda yapılan Libya ile deniz yetki anlaşmasını hukuksuz olarak nitelemeye başladı A B. Tabi burada Yunan tezlerini özellikle A B ön plana alıyor. Yunan tezlerini ön plana alırken de Yunanistan nasıl oluyorsa, nasıl bir lobisi varsa hep diyoruz ya. Şimdi Yahudi lobisini biliyoruz. E, Ermeni lobisi var. Ermeni'nin bile lobisi var. O da enteresan. E, şimdi bir de Yunan lobisi var. Şimdi Yunan lobisi de Avrupa'da bunu, bu anlaşmayı hukuksuz addederek, addettirilmesini sağlayarak aslında Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin Türk kapısı dediğimiz o Libya ile yapılan anlaşmasına bir ket vurmak istiyor. Burada aynı zamanda hedef sadece Libya veya Türkiye değil. Kıbrıs da burada hedef. Doğu Akdeniz'in kapısı konumundaki Kıbrıs da hedef. Güney Kıbrıs'ta da yeni planlar yapmaya çalışıyorlar. Başka planlar, başka deniz yetki anlaşmaları, Türkiye'nin yaptığı bu deniz yetki anlaşmasına karşı böyle planlar var. Tabii bizim Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Sayın Keçeli anlaşmanın uluslararası hukuka uygun olduğunu belirtti ve A B'nin bu tezlerini reddetti. Her ne kadar reddetse de buradan e, size bak çok önemli bilgi e, okuyacağım.
Şimdi burada diyor ki Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli sosyal medya hesabı üzerinden Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin sonuçları hakkında bu kesinlikle Libya-Türkiye konusunun mutabakatının haksız ve hukuksuz sayılmasını kabul etmiyoruz diyor. Ve devam ediyor. yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde kabul edilen sonuçlar Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin hukuka ve hakkaniyet ilkesine aykırı maksimalist iddialarını A B'ye dayatmaya yönelik çabalarının devam ettiğini göstermektedir. Şimdi bizim de söylediğimiz gibi evet, yani bu Yunanistan ne ki lobisi ne olsun diyoruz ama bak görüyor. Bak burada şapkayı önümüze koyalım. Bir Türk lobisi niye hala düzgün oluşturulamıyor? Her ne kadar oluşturulmaya çalışılsa da pek çok defa bazı yerlerde etkisini gösterse de tam manasıyla bir Türk lobisi maalesef göremiyoruz bazı yerlerde. Buradan yetkililere söyleyelim, bu çok zor olmasa gerek. Türkiye'nin hariciye geçmişi bu anlamda Yunanistan'dan şundan bundan çok daha köklü. Türkiye bunu yapmalı. Türkiye ile Libya arasında diyor, devam ediyor Sayın Keçeli. Akdeniz'de deniz yetki alanları sınırlandırılmasına ilişkin olarak iki bin on dokuz yılına akdedilen mutabakat muhtırası ülkemizin meşru hak ve çıkarlarının çiğnenmesine asla izin vermeyeceğini gösteren uluslararası hukuka bütünüyle uygun bir anlaşmadır. E, Sayın e, Keçeli, Allah razı olsun, bunu biz de biliyoruz, herkes de biliyor, yapanlar da biliyor, Birleşmiş Milletler de biliyor, onaylamış çünkü, Libya da biliyor. Ama bunu bir Yunan'a anlatamadık, bir Yunanistan'a anlamak istemiyorlar, o ayrı. Avrupa Birliği'ne ne oluyor? Diğer yandan Türkiye'nin efendim güvenlik mimarilerin, mimarisini istiyor. NATO toplantısı zamanı İngiltere Türkiye adına olumlu açıklamalar yapıyor. Almanya olumlu açıklamalar yapıyor. Fransa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la işte biliyoruz o Zibidi Macron bir takım görüşmeler yaptı. Şimdi bunların hepsi biliyor. Sıkışınca Türkiye'yi herhalde böyle görüyorlar. Ama Türkiye'nin bu iddialarını, Libya ile olan bu anlaşmasını da hemen efendim daha böyle yeni yeni hemen NATO toplantısına çıkıyor. A B'de liderler toplanıyor. Yemiyorlar, içmiyorlar. Türkiye'nin Libya mutabakatını hedef alıyorlar. Şimdi burada işte Güney Kıbrıs'la alakalı da sıkıntılar var. Şimdi bunun iptal edilmesi, bu mutabakat zaptının güya üçüncü devletlerin egemenlik haklarını ihlal ettiği gerekçesiyle, ihlal ettiği gerekçesiyle bu şekilde hukuksuz sayılması Avrupa'nın aslında içine düştüğü kokuşmuşluğu, e, efendim yanlığı, bir takım Türkiye düşmanlığını ve Doğu Akdeniz'deki yeni cephe ve arayışlarını, çıkarlarını çok net bir şekilde görüyoruz. Doğu Akdeniz'de dengeler yeniden kurulmaya çalışılıyor. Doğu Akdeniz'de cepheleşme var. Doğu Akdeniz'de birileri bir yandan Doğu Akdeniz'i o saçma sapan arz-ı mevcut hayalleri çerçevesinde Kıbrıs'ı e, biliyorsunuz Yahudiler inanılmaz derecede şu an Kıbrıs'a yerleşiyor. Sadece Kuzey Kıbrıs değil. Biz Kuzey Kıbrıs'la ilgili çok burada uyarı yaptık. Güney Kıbrıs'a da başladılar. Özellikle İran'ın saldırılarından sonra kaçan bazı önemli Siyonistler, bizim bildiğimiz Yahudi, yani normal halkını demiyorum, bazı Siyonistler, önemli iş adamları falan hepsi Güney Kıbrıs'a gitti.
Güney Kıbrıs e, orada onlar da artık rahatsız olmuyordu ama rahatsız olmaya başladılar. Yani mesela üç liralık yeri on liraya alıyor Yahudi. Güney Kıbrıs'ı da veriyor. Şimdi Yahudi Kuzey Kıbrıs'ta Şabat örgütüyle zaten bunu yapıyordu. Toprak alımlarını falan hep buradan deşifre ettik, söyledik. İsimlerine kadar söyledim ha, oradaki hahamların kim olduğunu. Nasıl Türkiye'ye giriş çıkış yaptıklarını burada o videoda söylemiştim. Arkadaşlar bulursa o videoyu önersin size. Çok net aslında arşivlik bir videoydu. E şimdi bak o videoyu ta ne zaman çektik? E şimdi devam ediyor hala istekleri. Şimdi Güney Kıbrıs'ta bir yandan efendim Amerika aslında göstermiyor gibi ama diğer ülkeler de bunu destekliyor. Fransa'sı, Almanya'sı, İngiltere'si neyi destekliyor? Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO'ya alınmasını. Zaten iki bin yirmi bir yılında Amerika silah ambargosunu Güney Kıbrıs'tan kaldırarak bunun sinyallerini vermişti. Şimdi Güney Kıbrıs'ta Fransa ayrı üs istiyor. İngiltere zaten orada üç garantör ülkeden biri. Türkiye, Yunanistan, İngiltere. Amerika iyice yerleşmeye çalışıyor. Amerika'nın projeleri var orada. E, İsrail tamamen Güney Kıbrıs'ı e, limanlarını kullanıyor. Havaalanlarını kullanıyor, üsleri kullanıyor. Yani Hizbullah'a yapılan, Lübnan'da yapılan saldırılarda uçaklar e, Güney Kıbrıs'tan kalkmıştı. Güney Kıbrıs üstlerinden kalkmıştı. Bunu kendileri de söyledi İsrail. Bilinmeyen bir şey değil. E, İncirlik'ten uçak kalkıyor. Amerikan kargo uçağı, askeri kargo uçağı Güney Kıbrıs Rum yönetimine iniyor. Sonra oradan İsrail'e bir geçiş. Neler neler oluyor. Bir şeyler oluyor. Yani Güney Kıbrıs, Doğu Akdeniz'de yeni bir cephe açmaya çalışıyorlar. O cepheyi de Türkiye'nin oradaki etkinliğini yok ederek önce yapmaya çalışıyorlar. Şimdi Libya ile Türkiye'nin yaptığı deniz yetki anlaşmasından başlayacaklar. Orada farklı bir takım planlar, yeni cepheler oluşturacaklar. Sonra Kuzey Kıbrıs'a gözlerini dikecek. Kuzey Kıbrıs'la alakalı haksız, hukuksuz, güya işte Yunan tezlerine göre işgal girişimi, işgal edilen bir ülke statüsüne sokmaya çalışıyorlar. E şimdi hala hazırda çekirdek kadar ülkeyi Avrupa Birliği'ne aldılar Güney Kıbrıs'ı. Şimdi NATO konusu söz konusu. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni e, tanıttırmak için biraz mücadele versek de bu zamanlarda daha Türk Devletleri Teşkilatı'na asil üye yapamadık ya. Yani bazı şeylerde sıkıntı var biliyorum ama bunları aşmamız lazım. Çünkü Güney Kıbrıs ve Doğu Akdeniz ve Türkiye-Libya Anlaşması ve diğer hususlar burada yeni bir takım dengelerin oluşması için silinmeye çalışılıyor. Bunu biz silmeyerek daha da ileri seviyeye çıkarmamız lazım. Ne oldu bizim Suriye ile deniz yetki anlaşmamız? Konuşuldu, konuşuldu. Sayın Ulaştırma Bakanı da söyledi. Bir daha kimse ağzına almadı ya bu konuyu. Bir anlaşma, başka bir şey mi var yani, bilelim. Daha pek çok konu. Yani hangi birini sayalım ki? Pek çok konu var. Dolayısıyla sevgili izleyenler, sevgili dostlar, eğer ne olursa olsun bu yirmi altı Haziran'da Brüksel'de Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde alınan bu karar Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz'de yeni bir takım cephelerin açılacağının sinyalidir. Çok dikkatli olalım. Sadece Libya ile Türkiye'nin o yaptığı deniz mutabakatı, efendim o mutabakat zaptı, deniz yetki anlaşması yok. Münhasır ekonomik bölge yok. Aynı zamanda Kıbrıs'a doğru da başka bir hedef var.
Şimdi Mısır'la da zaten yakınlaşmasını istemiyor Türkiye'nin Yunanistan. Bununla alakalı da yeni bir takım e, gündeme gelecek yakında. Çalışmalar yap, yapıyorlar Mısır'la ilgili kendileri tarafından. Aman Türkiye'ye kaymasın gibi böyle çeşitli bir takım hususlar var. Dengeler çok farklı bir şekilde e, ilerleyebilir. Doğu Akdeniz'de yeni cepheler açmak istiyor. Amerika tamamen Doğu Akdeniz'e gözünü dikmiş durumda. Doğu Akdeniz dolayısıyla Kıbrıs e, geleceğin en önemli konusudur. Çok dikkatli olmamız lazım. E, bununla alakalı eminim çalışmalar da yapılıyordur. Yapıldıkça biz de buradan sizlere ileteceğiz. Ama bu tehlikeyi söylemek istedim. Çok yeni bir tehlike. Bu yirmi altı Haziran'daki kararı Türkiye kesinlikle ve kesinlikle sadece böyle ufak bir takım e, söz, Dışişleri Bakanlığı sağ olsun sözcüsünün Sayın Keçeli'nin söylemleriyle değil. Aynı zamanda bazı net karşı kararlarla bu işi en azından bir şey yapmalı. Yani bu işe karşı bir set çekmeli. Yani söylem. Ben de kınıyorum. Ben buradan kınıyorum. Avrupa Birliği'ni kınıyorum. Kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Tamam, etmeyelim. Ama başka bir şeyler yapalım. Başka bir şeyler yapalım. Pakistan hazırda bekliyor Kuzey Kıbrıs için. Tanımak için. Veya başka şeyler var. Başka liman anlaşmaları var. Değişik anlaşmalar var. Türkiye o yeni deniz yetki anlaşma çerçevesini, Doğu Akdeniz'deki yeni bir takım hamlelerini geç olmadan yapmalı. O hamleler şu an hazırlanıyor biliyorum. Ee, adasal bazda da bir takım hamleler olacak. Ama geç olmadan bazılarını e, en azından yapacağımızın sinyallerini ciddi olduğumuzu söyleyelim ki Avrupa Birliği de ikiyüzlü, bir yandan güvenlik mimarisinde Rusya'ya karşı sıkışınca Türkiye'ye gelip diğer taraftan da Doğu Akdeniz'e Türkiye'nin kuyusunu kazmasın. Onu da e, buradan söyleyelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.